Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley. Yeah. Start twerking like Miley. Oh, twerking like.
Merhaba arkadaşlar, tarih 24.01.2015 saat 17.04. Arkadaşlar bugünkü bir dakika. Bir dakika. Bugünkü videomuz arkadaşlar Adobe Photoshop ile normal bir şu logoyu, şunu size örnek olarak yapmayı göstereceğim. Photoshop açıyoruz, bir dakika. Geldim arkadaşlar. Yani şu logoyu size istediğiniz yazı yazabileceğiz. Şimdi arkadaşlar şuradan bu logoyu buluyoruz. Aç diyoruz. Ben size atacağım o linkin altında onu atacağım. Düzenlersiniz siz. Gösterdiğim şekilde onun aynısını atarım ben. İnternette yüklerim. Aynısını atarım. Siz oradan buradan yaptığım şekilde düzenleyebilirsiniz. Bunu seçtiğimizde şu ikinci bölüm bakın. Bak sizde şunlardan biri seçili olabilir. Dikdörtgen işaretleme aracını seçin. Şu bakın. Şu burayı alın şöyle. Delete tuşu var. Delete tuşu var bilirsiniz. Tıklayın. İçeriğe uygun normal opaklık %100 diyerek tamam deyin. Kalkacaktır. Buradan seçimi kaldır diyerek bütün hepsini aynen bu şekilde yapın. Burada şu logoları kaldırmayın bence arkadaşlar. Lazım olabilir size. Arkadaşlar burayı temizleyebiliriz. İsterseniz logoları kaldırmayın, size lazım olabilir. Ben direkt bu şekilde size logosuz atacağım. Bilginiz olsun. Tekrar geldim arkadaşlar. Bu şekilde seçiyoruz. Delete tuşuna basarak. Şuradan şunu şöyle temizleyelim.
Hoş geldiniz yazısını da silmeyin. Ben size bu şekilde kaydedip atacağım. Şimdi şuraya buradan güzel bir yazı yazabilirsiniz. Yani ne diyeyim? Örnek deneme yazdığımızda bakın arkadaşlar, buradan deneme yazın. Şuralarda şöyle istediğiniz yazıyı yazabilirsiniz. Şöyle bu şekilde yazarak şu bölümden ben size şimdi kalemle anlatacağım tekrardan. Arkadaşlar şuradan şu bölüme giriyoruz. Kalemle anlatayım da şimdi tekrar görün. <clears throat> Farenin ucunu takip edemeyenler için bu bölüme girdiğimizde burada yazılı olanları seçiyoruz. Delete. Delete tuşuna basarak arkadaşlar, Delete tuşuna basarak tuşuna bastığımızda buraları içeriğe uygun falan yapıyorduk. Arkadaşlar buralar ondan sonra yazılarımızı yazın, yani şu bölüme tıklayın. Bundan ondan sonra bunları şu bölümden yerleştirebilirsiniz. Arkadaşlar bu bölümü silmenize gerek yok bence. Siz bilirsiniz. Şuralardan parlaklığı falan ayarlarsınız. Bunu göstereyim hemen. Şuradan şöyle şöyle yaparsın. İstediğin gibi. İstersen şöyle kapatırsın, arkası tutturunca olur. Bu şekilde şöyle yaparsın. Şurayı şöyle yaparsın arkadaşlar. Böyle çekebilirsiniz. Çektiğinizde bu hale gelecektir. Ama bu hale gelmenize gerek yok herhalde. Arkadaşlar. Ve daha iyi olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. İyi günler.